Evet sevgili dostlar, yine bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Bugün farklı bir konu işleyelim dedik ve işleyelim. Niye bir farklı konu? Bazen farklı konular, farklı olaylar dünyaya, tarihe, ülkeye, insanlara, insanlığa ders veriyor. Evet, yarın 15 Temmuz. 15 Temmuz bu ülke tarihinde, yakın tarihinde 4 yıl öncesi hafızalara kazındı. 4 yıl geçmesine rağmen hala 15 Temmuz bu ülkede yaraları, acıları, olayları yaşanıyor ve yaşanmaya devam ediyor. Ve hayattan ve bu olaylardan ders almamız gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Doğru tabii ki. Ama bakıyoruz bazı şovmenler de kızınca da bana kızdı diyorlar. Çıkıp sosyal medyalarda resim atıyorlar. Eylemleri farklı, söylemleri farklı. Kardeşim, özünde olacaksa sözünde olacak. Çıkıp şov yapmayacaksın. Orada farklı, burada farklı. Millete karşı farklı, reise karşı farklı resim vermeyeceksin. Sizler de çok iyi biliyoruz. Yani bazı kişileri kandırabilirsiniz. Sosyal medyada şovmenlik yapabilirsiniz ama çıkıp bizi de kandıramazsınız. Milleti de kandıramazsınız. Neyse, konumuz da bu değil. Birden de hiddetleniyorum zaten. Sakin olacağım. Çünkü gerçekten ülkenin, demokrasinin yara aldığı, özgürlüklerin ve bu ülkenin geçmişine pranga vurulduğu bir gün olacaktı. Belki de 15 Temmuz hain darbe girişimi başarılı olsaydı. Nedir? Niye geldik bu konuya? Bir zamanlar hepimizin önünde, ben kendimi tenzih ediyorum, ben değilim, sizlerin bazılarının ceketini likledi, saygı duydu, hocam hocam dediği kişi, onun müritleri. Vay sizin hocanızın Allah belasını versin dediğimizde bize tavır takınanlar. İslam dini tektir, Kur'an-ı Kerim tektir, kıble tektir dediğimizde bize tavır koyanlar. O olur mu? Hocam çarpar seni. Hocam sizi çarptı. Şimdi de timsah gibi gözyaşı çıkartıyorsunuz. Kendinizi aklamaya çalışıyorsunuz. Aklayamazsınız. Ruhunuzda aklayamazsınız. Vicdanınızda aklayamazsınız. Rantınızda aklayamazsınız. Hoca efendinize söz söyletmiyordunuz beyefendiler, hanımefendiler, abiler, ablalar. Sizleri de çok iyi biliyoruz. Ama biz bu vatanın kara bağrından sıra dağlar gibi duran bu analı kuzuları, kınalı kuzuların vatana sahip çıkmasını Ömer Halisleri de çok iyi biliyoruz.
Bir yiğit çıkacak, canını ortaya koyacak. O yiğit ki ülkenin kaderini değiştirecek. Evet, İç Anadolu'dan, Niğde'den gittik, ziyaret ettik kabrini. Gariban bir ailenin yiğit evladı. Siper etti kurşunlara karşı, darbeye karşı kendini. Ömer Halis komutanımızı, başçavuşu da buradan rahmetle anıyoruz. Evet, Ömer Halisler olmasaydı, eğer ki millet sokağa dökülmeseydi, meydana dökülmeseydi, şimdi bize timsah gözyaşı döken o hacılar, bacılar, hala da piyasada etkin olanlar, siyasette, ticarette, sağda solda, sizler belki de bugün bizleri beğenmeyecektiniz. Ama bu ülkede vatanın devamı için, bayrağın dalgalanması için, milletin selameti için 250 can, evet kolay değil, 250 aile, 250 yuva kendini feda etti. Tankların önüne attı, silahların önüne attı. Çıkarttı atletini, gömleğini, çamaşırını, tankların egzozunu tıkadı. Kolay değil. Vatan savunması, millet savunması. Ne diyoruz? Üç yerde kına yakılır. 4 yıl öncesinin kınalı kuzuları. Sizleri de rahmetle anıyoruz. Yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle 250 can. Kamyon üzerine çıkan o ablamızı unutmuyoruz. Şoför değil ama o anki heyecanla darbeye karşı mücadele ediyor. Şimdi çıkıyoruz, bazı kişiler dünkü hacısını, hocasını, Pensilvanya'sını savunanlar bugün çıkmış bize ahkamlar kesiyorlar. Lütfen arkadaşlar kendinize gelin. Biz de söyleyince Ahmet abi sen biraz sivri konuşuyorsun. Ahmet abi bize dokanıyorsun. Dokandırmayın kardeşim. Dokandırtmayın kardeşim. O diktiğiniz yatları, katları, akladığınız, pakladığınız paraları çok iyi biliyoruz. Yurt dışı ülkeler, diğer yurt içindeki faaliyetler, yaptığınız meydanlar, konserler, olduğunuz sponsorlar. Şimdi de çıkıyorsunuz halkın meydanında, Cumhuriyet meydanında, bazılarınız da göstermelik tanıtım reklamlar veriyorsunuz. Millete bedava su dağıtıyorsunuz. Ayranlar, tantuniler, kokoreçler, makoreçler, yiyecekler, içecekler. Neyse yiyecekler, içeceklerle de bu ruh, bu meydan 15 Temmuz kutlanmıyor arkadaşlar. Ama emeğe geçenlere, bu vatana canını verenlere mevlütler okunuyor, dualar ediliyor. Demek ki bu milletin manevi duygularıyla da bu vatan ayakta kalabiliyor arkadaşlar. Evet, 15 Temmuz hain darbe girişiminin 4. yılını kutluyoruz. Yarın resmi tatil.
Evet, yarın resmi tatil ama tatile rağmen meydanlarda, sokaklarda, coşkularda devam edecek. Bunu da biliyoruz. Halk çünkü hiçbir engel tanımıyor. Bunu bilen 65. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan halkı, milleti sokağa, meydanlara davet etti. Aslında hiçbir lider sokağa ve meydanlara halkını davet edemez. Demek ki ülke kritik bir süreçte halk sokağa davet edildi. Eğer ki sokağa davet edilmese idi Yıldırım Harekatı. Yıldırım Harekatı, evet. O güçler kendilerine Yıldırım Harekatı demişlerdi. Başarılı olacaklardı. Veya Yurtta Sulh Konseyi komutanları. Neredesiniz? 85 milyon insan size karşı direndi. Ama bakıyoruz 8,5 milyon insan da bu davada hırlandı, dışlandı diye hala bize kafa tutanlar var. Kardeşim, 85 milyon insan mı önemli yoksa 8,5 milyon insanın saadeti mi önemli? Bunu da sormak gerekiyor. Evet, sayılarda veriyoruz. Gerçek sayılar. 8,5 milyon insanın saadeti için 85 milyon insanın yaşamını, geleceğini zillete sokan insanlar. Hala pusulardasınız. Biliyoruz. Devlete, millete, güvenlik güçlerimize karşı ikiyüzlü davranıyorsunuz. Onların olmadığı yerde hala bu devlete, bu millete hain planlarınız devam ediyor. Onu da biliyoruz. Bizlere karşı kin kusuyorsunuz. Bizlere karşı düşman gözüyle bakıyorsunuz. Onu da çok iyi biliyoruz. Ama sanmayın ki diyor ya bu teker kalır tümsekte. Eve dönsek de dönmesek de, ölsek de kalsak da bu vatan, bu bayrak ebediyeten sürecektir. Ömer Halisler devam edecektir, var olacaktır. Sizler hain emellerinize, planlarınıza ulaşamayacaksınız. Yurt dışından destek alanlar, yurt dışı bağlantılı olanlar. Bu ülke kolay kolay bugünlere gelmedi. Ne canlar, ne canlar gitti. 250 can da 15 Temmuz'da feda oldu. 250 ailenin yakınlarına sabır diliyoruz. Acılarını paylaşıyoruz. 85 milyon insanın huzuru için, bu milletin saadeti için o insanlar gerçekten ruhlarını, bedenlerini, gövdelerini koydular. Ankara'da, İstanbul'da, Malatya'da, Marmaris'te yoğun çatışmalar oldu. Belki de buralar bir üs kabul edilecekti. Veya bu dört noktadan 81 ile bu emelleri kötü olan insanlar çıkarma yapacaklardı. Mersin'de de gördük çıkarma deyince Akdeniz Çıkarma Komutanlığı veya bu kentte de bazılarına rol verilmişti. O kişileri de çok iyi biliyoruz. Ama şunu da görüyoruz ki bir çıta konulamadı. Onu da eleştiriyoruz. Bank Asya mıdır? 17-25 Aralık mıdır? Ne bileyim öncesi midir, sonrası mıdır? Bakıyoruz şimdi herkes aklanmış gibi görünüyor. Sayın Reis, bu çıtayı tekrar koyman gerekiyor. İnsanları biraz daha, biraz daha o 8,5 milyon insanı soyutlaman gerekiyor. Ayrıştırman gerekiyor. Belki de şu an cezaevlerinde onların uzantıları 5000'e yakın insan vatana ihanetten veya bu ülkeyi kötü günlere götürmekten ceza aldılar. Yani onların yakınları da, dışarıdaki eş dost akrabalar da bu ülkeyi hala dişliyor. Onu da çok iyi biliyoruz. Ne olacak? Bu milletin selameti için, bu devletin milletin bekası için ana kuzuları var olacak. Var olmaya da devam edecek. Şimdi meydanlarda çıkıyor insanlar. Bir bakıyoruz, yere sergiyi sermiş, uzanıyor, sakız çiğniyor, çekirdek çitletiyor. Ne var? 15 Temmuz'u meydanlarda kutladık. Sabaha kadar meydanlardayız. Bu ruhla, bu mantıkla, sosyal medyada bu resimleri vermeyle 15 Temmuz ruhunu, vatan savunma ruhunu anlayamazsınız arkadaşlar. Onun için biz size şovmen diyoruz. Onun için sosyal medya klavyeciler diyoruz sizlere. Veya bazı klavyeciler de bunları ülke gündemine, şehir gündemine taşımaya çalışıyor. Herkesin bir görevi var tabii ki. Bizlerin de görevi kamuoyunu doğru bilgilendirmek. Evet, şöyle notlarıma da bakıyorum. Ömer Halis dedik, konuştuk. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Evet, bu milletin meclisi. Ankara'ya giden var mı yeni yakın? 3 yıl, 4 yıl içinde, 2 yıl içinde, 1 yıl içinde Gazi Meclis denildi. Meclis bombalandı. Ya bu ruhu, milletin meclisini bombalayan ruh, bu senin kalbini, gönlünü de bombaladı kardeşim. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o hain darbe girişiminin görüntülerini gittik biz gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de, Gazi Meclisimize de bu vesileyle geçmiş olsun diyoruz. Bu ülkede çeşitli darbe girişimleri yapıldı. Evet, ama darbe girişimleri bazıları başarılı olduysa da bazıları başarısız oldu. Çünkü millet darbelere karşı doydu kardeşim, doydu. Bu milleti darbelerle susturamazsınız. Darbelerle özgürlüğe kavuşturacağınızı zannedemezsiniz.
Demokrasi var bu ülkede. Bu ülkede güzellikler var. Bu ülkede insanlar hizmet edeni hak ediyor. Genel idarede olsun, genel idarede olsun. Onun için ne yapacağız? Bazı emeli kötü insanlara, düşünceleri kötü insanlara her dönemde olduğu gibi yakın tarihte de fırsat vermemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu en yakınımızdaki eşimiz, dostumuz, arkadaşımız olabilir. Vatana, millete, devlete karşı hain duyguları varsa ifşa etmek veya bunu en yakın güvenlik güçlerine bildirmek bizim de onursal ve milletsel bir görevimizdir diye düşünüyorum. Evet, yarın resmi tatil ama millet için resmi tatil değil, millet için demokrasi bayramı, millet için özgürlükler bayramı. Belki de darbelere karşı direnen 85 milyon insanın mutlu günü olacak. Pandemi nedeniyle, virüs nedeniyle belki de bazı etkinlikler mesafeli olacak. Onu da biliyoruz. Yarın veya bugün bakanlar açıklama yapacak. Ama ülke genelinde farklı eylem söylemlerle, farklı programlarla bugün anılıyor ve anılmaya da devam edilecek. 15 Temmuz Hain Darbe Girişimi'nin 4. yılında 2016, 2020 hala unutamadığımız acılar, anılar var. Hala o ailelerin gözyaşları var arkadaşlar. Evet. Bu nedenle diyoruz ki 15 Temmuzlar unutulmasın. Temmuz sıcaktır. Diyoruz ya, bir başkadır Akdeniz'de Temmuz akşamları. Belki de Temmuz sıcaklığındaki darbe serinliği hissedenler. Sizin darbe serinliğinizi bu millet size kötü yansıttı. Ders alın. Bir daha böyle kötü emellere girişmeyin. Bu milletin birlik beraberliğini, bu milletin vatanı, al bayrağını indirmeye çalışmayın. Bu devletten nemalanıyorsunuz. Bu devletin en üst düzeylerine geldiniz. Bu devlet size sahip çıktı. Ama siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ne istediniz arkadaşlar? Ne istediniz? Ama 85 milyon ne istediğinizin çok iyi farkına vardı. Dış güçlerin hain emellerine hizmet ettiniz. Ama bu milletin gururuyla, onuruyla oynadınız. Türkçe dediniz. Türk olimpiyatları dediniz. Yurt dışında Türkçe, Türk bayrağı dalgalandırıyoruz dediniz. Neredesiniz? Bittiniz, biteceksiniz. Hainlersiniz. 15 Temmuz bize çok şey öğretti. Ama biz bu gerçekleri daha önce söylediğimizde bize kızan, özellikle bu şehirdeki abiler, ablalar, Bize kin besleyebilirsiniz. Biz size kin beslemiyoruz. Bu yanlış davanızdan, hain emellerinizden, planlarınızdan vazgeçin diyoruz. Girişimini yapan büyükleriniz başarılı olamadı. Siz de başarılı olamayacaksınız. Onun için diyoruz ki 15 Temmuzlar bu ülkede yakın tarihte anılar yaşattı insanlara ve yaşanıyor ve yuvalar yıkıldı. Ama niçin? Bu devletin bekası için, bu milletin selameti için, bu devletin bu ay yıldızlı bayrağın devamı için. Onun için 15 Temmuz Demokrasi ve Özgürlükler Bayramınız kutlu olsun diyoruz.